Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyifler yerindedir. LGS ve Lise Hocam kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Tabii karşınıza bir güncel bilgiyle geldim. Bu güncel bilgiyi çok soruyordunuz. Çünkü bununla ilgili Instagram olsun. Instagram'da hocam işte bursluluk sınavı ne olacak? Bursluluk sınavı ne zaman olacak? Nasıl çalışacağız? Ne yapacağız şeklinde çok sorular geliyor. Arkadaşlar bursluluk sınav tarihleri belli oldu. Bursluluk sınav tarihleri. Bursluluk sınavına herkes girecektir. Müfredatı ayrıntılı nasıl kazanırsınız, ne yapmanız gerekiyor, nasıl çalışacaksınız? Onunla ilgili ayrıntılı güzel bir video çekeceğim. Merak etmeyin, daha böyle ayrıntılı, daha uzun bir video çekeceğim ama bugün şu bilgiyi vermek istiyorum. Ek olarak bursluluk sınavının 100.000 kişiye çıkarıldığını söylemek istiyorum. Ve bunların tabii ki 30.000'i deprem bölgesinde yaşayan öğrencilerimiz için geçerli olacaktır. Ve tabii ki burs miktarı 863 TL olacaktır arkadaşlar. 863 TL güzel bir dilim. En azından sizin ufak tefek ihtiyaçlarınız, kitap ihtiyaçlarınız olabilir, yol ihtiyaçlarınız olur, okul ihtiyaçlarınız olur. Ne bileyim bir gün dersin ki ya ben şöyle bir güzel bir yemek yiyeyim yahu dersin mesela, örnek veriyorum. Yani işini görür mü? Bence görür. Peki sınav ne zaman? Sınav 3 Eylül'de arkadaşlar. Sınav başvurularını kaçırmayın lütfen. Lütfen dikkat edin. Bununla ilgili tabii ki ben bursluluk sınavı ile ilgili videolar çekeceğim. Taktikler vereceğim. Sorular nereden çıkabilir? Ne yapmanız gerekiyor şeklinde çıkmış soruları sizlerle paylaşacağım. Bunların ardından yani daha da ayrıntılı bilgiler vereceğim. Onlar için yani onları kaçırmamak adına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz ve like atarsanız bizi sevindirirsiniz. Sınav 3 Eylül'de, 29 Mayıs ve 16 Haziran kısımlarında başvurular başlıyor. Başvurularınızı bir şekilde yapacaksınız. Bununla ilgili zaten başvurular nasıl yapılır, nasıl yapmanız gerekiyor, neler gerekli olacaktır. Bunların hepsini de yine tek tek videolar şeklinde ben sizlerle paylaşacağım. Hiç merak etmeyin. Yıl yıl değerlendirme yapacağız. Kaç puan alırsan bursluluğu kazanabilirsin şeklinde analizler de yapacağız. Hiç merak etmeyin, o kısımda da sizlere destek olacağım. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Bizler için çok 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 değerlisiniz, çok önemlisiniz. Ve arkadaşlar çalışmalara devam edin. Bursluluk sınav kısmında zaten kendi müfredatınızdan mesela 8. sınıfsan 8. sınıf konularından, 7. sınıfsan 7. sınıf konularından, 6. sınıfsan 6. sınıf konularından mesul olacaksındır. Şu an konularla ilgili ayrıntılı bilgi yok. Mesela 8. sınıfın 1. dönemi sadece şeklinde bir bilgi yok şu an. Bununla ilgili açıklamalar gelir gelmez diyorum ya, ben size hemen ulaştıracağım. Merak etmeyin. Ama şimdilik ne yapıyoruz? Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Eyvallah. Güle güle.